Kuzey. Ya Kuzey ne yapıyorsun? Bıraksana. Kuzey bırak bak biri görecek şimdi.
Ya görmezler, merak etme.
Bırak Kuzey beni bırak.
Bırakmam seni. Bırakamam.
Yapma bırakırsın bırak. Bırak beni.
Tam bıraktım, bak buradayım.
Mesaj atmışsın bana. Levent'le ilgili acil bir şey var demişsin. Söyle ne söyleyeceksen hadi.
Evet attım. O elbiseleri giyme. O elbiseler sana hiç yakışmıyor. Ya sen böyle çok güzelsin.
Ne diyorsun sen ya?
Diyorum ki o adamla yemeğe gidemezsin. Gidemezsin.
O niyeymiş?
Çünkü ben izin vermiyorum. İstemiyorum gitmeni. Ara söyle. Ara yemeğe gelmeyeceğim de. Ara bak, aramazsan ben arayacağım.
Ver şu telefonumu.
Vermem.
Ver şu telefonu.
Vermem. Arayıp söylersen veririm. Arayacak mısın? Arayacak mısın? Ara söyle, ben seninle yemeğe gelmiyorum de. Tamam. O zaman veririm.
Ver dedim şunu.
Vermem.
Kuzey ver şu telefonu.
Ya niye vereceğim ya? Ha bak. Ya tamam. Al arıyor işte. Bir şartla veririm. Açıyorsun, yemeğe falan gelmiyorum diyorsun. Tamam mı? Söyleyeceğim mi?
Alo. Merhaba Sıla. Konuştuğumuz gibi seni 2 saate alırım. Olur mu?
Olur. 2 saate hazırım. Seni bekliyor olacağım.
Tamamdır, orada görüşürüz.
Kuzey. Seni daha önce de uyardım. Ne yapmaya çalışıyorsun, ne istiyorsun bilmiyorum ama benden uzak dur, tamam mı?
Sen o adamı sevmiyorsun. Sevmiyorsun. Seviyor musun? Seviyorum de bırakacağım.
Ben Levent'i...
Al işte söyleyemiyorsun. Demek ki sevmiyorsun. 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 Beni seviyorsun. Geçmişi de hatırlıyorsun. Benim seni sevdiğim gibi sen de beni seviyorsun. Belli.
Abla, neredeydin?
Geldim ablacığım, geldim hadi.